İnsan ne kadar çok bilir, ne kadar çok anlar ve farkına varırsa o kadar yalnızlaşır. Cehalet mutluluktur derler çünkü insan ne kadar az sorgularsa hayat o kadar kolay olur. Ama gerçeği gören biri başkalarıyla aynı dünyada yaşamaz. İnsanlar kendi küçük dünyalarında mutlu olmayı seçerken, düşünen insan yalnızlığın derinliğine mahkum olur. Güçlü olmak bazen kimse tarafından anlaşılmamayı göze almaktır. Bazen yalnızlığın içinde bir kral olmak, kalabalıkların içinde bir köle olmaktan iyidir.